Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ölüm fabrikası çekiyoruz bu map'te. Bayağı güzel map. Bir tanesini gösterelim bunu. Sesi yok tabii, sesi full kıstım. Böyle sesler geldiği için sesi biraz şöyle kısacağım. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Of ya, buraya niye geldim ki ben? Biz de bir hata yaptık işte. Doğru söyle doğru. Susun bir. Sana. Sana. Ya konsantrasyonu olmaya çalışıyorum burada. Niye? Rahatlamaya çalışıyorum. Allah'ım ya. Ne olacak? Sen atla. Ya ne olacak? Atla lan atla. Zorla mı? Zorla mı? Zorla. A, a, a. Ve robot da ölür. Oğlum ne oluyor ya? Atla. Yoksa zor yöntem kullanacağım. Atlamıyorum. Atla lan. Zaten öldü. En korkuncu sende. Atla. Atla lan. Acı çekmeniz beni keyiflendiriyor. Ha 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 ha. Ananı satayım, bu ne? Git lan. Yeşil robot. Pupkin gel bak. Pupkin gel. Allah'ım yarabbim ya. Bir mutiz onu etmedi. Ettirmedi. Atlayacak mıyım ben şimdi? Ehe. Ne atlarım? Ölürsün. Atlamayacağım biraz da zorla mı? He zorla. Tövbe estağfurullah, atla lan. Atlamıyorum. Atlayacağım. Ha, a, a, atla lan.
Benim planım var. Ne planı? Ölümsüzlük iksirimi alacağım, onları öldüreceğim tek tek. Gerizekalı, büyük büyük fabrikada kaç 3 tane robot var. 1000 tane robot olması gerekirken 3 tane robot var. E ölmüş, ben burayı biliyorum. Lan niye geldin o zaman? Ya unuttum o yüzden şimdi hatırladım. Mal ya. Lan adam niye bayıldı? Melon gel. Ya Korn gel. Allah ananı. Lan adam öldü, nasıl gelsin? Adam öldü, nasıl gelsin? Ya Kon gelsene. Ben ölürsün. Oğlum marmar sesi çıkartma. Gel. Ya öldü, ananı attık. Evet, parçalanıyor evet. Gelmedi. Seni çarpmadan ben hemen ölümsüzlük iksirimi alayım, ben basayım kendime. Oğlum burası neresi ya? Bakayım atlayayım aşağılarda da mı? İnşallah tuzak değildir. Atlayamıyorum. At, ana, a, ana. Tuzakmış, nasıl çıkacağım ben? Kaktüsün şeyleri. Aa! Burada değilmiş. Ana. Ana. Oğlum ne oluyor lan orada? Asansörü bekleyelim. Geliyor.
Hayırdır lan? Ne oluyor lan orada? Lan arkamı dönseydim keşke. Hayırdır lan sana? Aa, lan ben de gidiyorum. Aa! Allah belanı versin. Allah Allah. Aa. Aa, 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 aa. Aa, ne oluyor lan? O. Aa. Aa, aa, aa. Uçtum. Aa, aa, aa. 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 Ya. Evet, düzeldim, geldim şu diğerleri de öldürmeye zaman. Allah. Diğerleri de öldürmeye gidelim. Asansörü bekleyelim. Şu an burada da 1 milyon tane asansör var, ben de bileyim ya. Biri de gelmişti, beni buraya parçalamışlardı. Sonra polis geldi buraya. Lan nereye gidiyorsun? Lan beni öğrettin. Parçalamışlardı böyle, ambulans polis gelmişti, beni iyileştirmişti. Ya 2 saat asansörü bek, bu ne ya? Vallahi ölümsüzlüğümü gidereceğim ha. Gidereceğim. Bilmiyorum ki ben. Geliyor! Abu. Mükemmel bir şiu. Burada gitmek istiyorum. Bay bay. Aa lan vuramadım. Bay bay. E. Lan aa. Bir şey görmediniz. Bir şey görmediniz. Aa, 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 lan aa, aa, aa. Şimdi sıra sende. İkimiz gideceğiz. Aa! Lan beni de alma. Aa! Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Ananı. Aa! Çıkmam lazım. Çıktım tamam. Aa! Bırakın lan beni. Benim hiçbir suçum yok. Bırakın beni. Aa! Bırakın lan. Evet, 2 saattir çıkamıyorum. Çıkmayı başardım ama böyle çıktım.
Allah'ım yarabbim, patron olacağım şimdi gidiyor. Patron olmayı, aha güzel. Evet, kafa belim 360 dönüyor. Ve Melon patron olur. Patron olmak ne güzel bir ismiş be ya. Ne oluyor ama? Oğlum ne oluyor? He, şimdi anladım. Alarm ötüyor. Yani ama nasıl alarm ötüyor? Bu nasıl bir alarm? Alarm ötüyor, nasıl bir alarm? Ya bir sus ama. Nasıl alarm? Ana, ana.